Ünlü sunucu Ece Erken'in müdürlüğünü yaptığı, sevgilisi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na ait Bodrum Yalıkavak'ta Yeşilköy Cundalı adlı mekan bir günlüğüne kapatıldı. Kovid on dokuz tedbirlerine uymadığı için kapatılan mekanda iki Eylül gecesi çıkacak olan Hüsnü Şenlendirici'nin programı da iptal edilmek zorunda kalındı. Bodrum ilçesinde Hıfzı Sıha Meclis kararına göre Yalıkavak ve Çarşı Mahallesi'nde restoran kafe ruhsatıyla çalışan hijyen, temizlik, maske, sosyal mesafe gibi Kovid on dokuz tedbirlerine uymadığı ve ruhsata aykırı gece kulübü, bar veya beach club gibi faaliyette bulunduğu tespit edildi. Sabahtan Ceylan Torlak'ın haberine göre Bodrum Kaymakamlığı koordinesindeki Emniyet Müdürlüğü ile Bodrum Belediyesi ekipleri harekete geçti. Kurallara uymadığı belirlenen mekanlardan biri de ünlü sunucu Ece Erken'in müdürlüğünü yaptığı, sevgilisi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'na ait Bodrum Yalıkavak'ta Yeşilköy Cundalı çıktı. Bir günlüğüne mühürlenen işletmenin kapısına ekipler tarafından mühür vuruldu. iki Eylül gecesi çıkması planlanan ünlü klarnetçi Hüsnü Şenlendirici'nin programı da iptal edilmek zorunda kalındı.